Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık nasip etsin. Hepinize inşallah işlerinizde kolaylık versin. Allah'ım hastalarımıza şifa, borçlarımıza kolaylıklar nasip etsin. İşlerinizde kolaylık, bol bereket nasip etsin. Değerli ablalarım, bacılarım, abilerim, kardeşlerim, ben bugün soğan dolması yapacağım. Bu soğanları ben daha önce dedim yani bunların suyunu içirip haşladım. Soğanlarını biriktirdim. Sularını içtiğim soğanlardan şimdi soğan dolması yapacağım inşallah. Şey yapacağım, ayıracağım bunları. Önce <clears throat> iç harcımızı hazırlayalım. Burada bir tane büyük boy soğan doğradım. 300-400 gram kadar kıyma koyacağım üstüne. Şöyle kıymamızı, soğanımızı koyduk. <clears throat> Burada yıkayıp hazırladığım 1,5 bardak kadar pirincim var. Şöyle kendi yaptığım domates salçasından biraz sulu olmuş ama çok fazla da sulu değil. Güzel olmuş. 3 kaşık domates salçası koydum.
Pul biber atacağım. Acı biber. Şöyle maydanozumuzu da dökelim. Yıkayıp hazırlayıp dondurucuya koyduğumuz maydanozumuzdan da koyduk. Soğan dolması arkadaşlar hem çok faydalı hem de bu soğanlar ziyan olmasın diye faydalı da olduğu için şöyle tuzumuzu da atayım. Ben kıymalı etli dolmaya fazla baharat koymayırım. Fazla baharat koyduğum zaman baharat tadı geliyor bana. Fazla etin tadı gelmiyor. Kıyma olsun, et olsun. O yüzden ben fazla baharat koymayırım. Sadece biraz acı olsun diye acı biber, bir de maydanoz koyuyorum. Fazla karışık baharatlı. Et olmazsa içinde her türlü baharattan güzel oluyor. Ama ben dediğim gibi tabii ki herkesin damak tadı farklıdır. Ben böyle seviyorum. Bu şekilde harcımızı hazırladık. Şöyle ışığı yakmayı da unutmuştum. Hava biraz bulutlu olduğu için kapalı. Dışarıdan fazla ışık gelmiyor. Şöyle iç harcımız tamam arkadaşlar. Şimdi soğanlarımı hazırlayacağım. Şöyle Soğan suyunu kabuğundan yapmamız daha faydalı. Kabuğunu atmayalım soğan suyu yaparken. Güzel yıkayıp kabuğundan bile yapan arkadaşlarım, ablalarım varsa o şekilde yapabiliyorlar. Çünkü öyle yapın diye uzmanlar, öylesi daha faydalıymış. Şimdi biraz soğanlarımız az haşlandığı için normalde bunları dolmalık yapsak 10-15 dakika haşlayacağız. Biz normalde bunları 5 dakika haşlayırız. O yüzden biraz az haşlanmış oldukları için biraz zor ayrılabilir ama bu dağılsa da fark etmez. Çünkü bunu kat kat saracağız böyle. Ayrılmadıktan sonra hiç zararı yok. O şekilde yapılır. Evet, bu şekilde soğanlarımızı yaptıktan sonra dolma işlemine geçeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, soğanlarımız güzel ayırdım. Şimdi dolduracağım inşallah. Şöyle karışık. Biraz beyaz, biraz mor. Dolmamızı dolduracağım inşallah. Tencerem küçük gelebilir. Gelirse değiştireceğim. Şimdi böyle kaba duruyorlar ama doldurdum mu azalabilirler. O yüzden şey yapmayacağım. Bir ona koyayım. Az gelirse büyük, fazla gelirse büyüğüne koyayım.
Evet, bu şekilde hem güzel bir dolma dolduracağız arkadaşlar, hem de soğanlarımızı değerlendirmiş olacağız. Soğan suyu ne kadar insana faydalıysa soğan dolması da o kadar faydalıymış. Soğan dolması, pırasa dolması, bunları yapıp yemek lazım. Soğan dolması çok kolay da bir yapılır yani. Zor değil. Zorluğu yok. Lahanadan çok daha kolay. Tabii ki lahana da kolay yani sarmasını bilene o da zor değil de bu daha da kolay yönden. Böyle ufak tefek yırtılmalar olsa bile çıkarırken bunlar şimdi biraz az haşlandığı için bazıları biraz kenarlarından yırtılabilir ama hiç de bir sakıncası yok. Şöyle çok güzel birkaç kez sarıldığı için burasını kapatabiliyor. Yani ben bu soğanları arkadaşlar dolapta saklama kabının içinde biriktirdim. Hava almadan olduğu için hiç Bozulma, böyle şey yapma gibi bir durumu da yok. Evet, dolmalarımı doldurdum. Soğan dolmalarımı tencerem ufak geldi. Şimdi bu tencereye düzeceğim bunları. Daha sonra üstünün suyunu hazırlayacağım. Şöyle dolmamız, soğanlarım için biraz fazla geldi. Soğanlar bana çok gelmişti bayağı içi, ona göre hazırlayayım dedim ama birazcık fazla oldu. Olsun. Şöyle bu içinden kalan soğanları da atacağım bunların arasına. Şöyle soğanlarımızı dolduralım. Tencereye düzelim. Pişirmeye hazır edelim inşallah. Dolmamızı doldurduk tencereye. Şimdi üstünün suyunu hazırlayacağız. Şöyle 2 kaşık daha salça koydum. Şöyle göz kararı sıvı yağ koyduk. Şöyle 3 bardak da sıcak su koyacağım. Suyumuzun tuzunu da atalım. Şöyle bir tatlı kaşığı yeterli gelir. Evet, dolmamızı ocağın üstüne koyalım şimdi. Şöyle kaynatmaya bırakalım.
Evet arkadaşlar, dolmalarımız şu anda pişti. Bir 5-10 dakika dinlenmeye bırakacağız. Ondan sonra servis yapacağız inşallah. Altını kapatayım. Böyle akşam da oldu. Dolmalarımız pişti. 10-15 dakika dinlendi. Şimdi servise hazır. Şöyle güzel bir servis yapalım. Önüne bir tabakta yoğurt koyayım. Yoğurdumuz da doğal, kendi yaptığımız yoğurt, köy yoğurdu.
Sizlere de hayırlı akşamlar. Akşam oldu arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka bir videomuzda buluşmak üzere. Hayırlı akşamlar tekrar.